Evet arkadaşlar, zor uğraşlarla yatak kısmını bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi de boyama faslına geçtik. Ee, zeytin dalı yeşili, yani zeytin yaprağı yeşili, bir de turunç renklerine boyayacağım. Şu gördüğünüz e, kenarları turunç, geri kalanını e, bu şekilde zeytin dalı rengi yapacağım. E, şimdi boyama faslına geçiyoruz. Bu işlemler bittikten sonra e, bu kısım vernik atacağım. Üzerine sprey vernik aldım. Sprey vernik atacağım. Akrilik boya kullanıyorum. Ondan sonraki aşamada da e, kenarları turuncuya boyayacağım. E, ve yarın da e, diğer işlemleri yapacağız. Yani bu e, ya da belki bu gece de yapabilirim, bilmiyorum. E, yan tarafa bir tane daha sandık yapacağım. E, arabanın yan tarafına daha yüksek bir şekilde olacak. Yaklaşık bir doksan beş santim kadar falan olacak. Şu an bu kasa, görmüş olduğunuz kasa otuz yedi santim uzunluğunda. bir seksende boyu var. Benim boyumdan birazcık kısa fakat ya yapacak bir şey yok. O, o kadar sığıyor. bir seksen kadar sığıyor. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi e, bir yüzeyi boyadım. Yani bir yüzey dedim, bu bölgeyi boyadım. Birazcık daha e, boyama işlemlerim var. Arka tarafı da boyayacağız şimdi. Biraz şimdi şuradan şöyle şekilde suyla karıştırıyorum. Biraz boya sıkıyorum. Ve bunu suyla karıştırıyorum. Şu şekilde görüntüsüne e, dökülmeden bir göstermeye çalışayım. Şunun içinde şöyle. Çok yoğun bir kıvam yapmıyorum.
Zaten bunun üzerine mat geleceği için e, zaten bunun e, yüzey üzerine mat geleceği için çok fazla bir boyama yapmadım. E, şimdi diğer, şimdi diğer tarafa geçeceğiz. E, diğer yüzeyi de boyadıktan sonra e, buranın işlemi bitecek. Üzerine en son tabii ki de vernik sıkacağım. Şimdi diğer tarafı yapalım. Evet, şimdi şu şekilde üst yüzeyleri bitirdik. Bir göstermek istiyorum. Şöyle oldu. Arka, yani ön yüzeyi böyle olacak. Ee, şimdi çok az bir boya kaldı. Ee, onunla yettiği kadar şu dolap e, olarak ayarlayacağım. Alt kesimleri hakiye boyayacağım. Kenarları da e, elimin yettiği kadar e, önden ve arkadan turuncuya boyayacağım.
Evet, selamlar. Şimdi iç tarafları da boyadık şu şekilde. Tabii bu boyayı bitirene kadar gece oldu. O ışığı yaktım. Ee, üst tarafın boyası da bitti. Yan tarafları da turuncuya boyayacağız şimdi. Bir bu tarafı, şu yanları, şu için e, üst tarafını boyamayacağım. Yani şöyle göstereyim. Burayı boyamayacağım. Şu an yapamayacağım ama daha sonradan da buraya bir tane raylı sistem ve sürgülü bir tane daha dolap içine yapacağım. İki tarafa da. Veya bir tarafa yaparım. Yani şu büyük tarafa e, yapmayabilirim. Daha büyük eşyaları koyarım. Buraya daha küçük eşyaları koyduğum tarafa bir tane sürgülü dolap yapabilirim. Bakacağız duruma göre. Evet, bu şekilde olmuş oldu. Şimdi yarına kadar bekleyeceğim. Belki gece sadece bir üst tarafa, e, üste vernik atarım. E, yarın içine vernik atacağım. Şu an kurumasını bekliyorum. Şu an hala birazcık nemli. İyice bir kurusun. Kuruduktan sonra verniği hemen üzerine atacağız. Bir an önce kurumasını bekliyorum. Ondan sonra üste vernik, sonra da yarın sabah da içinin boyasını bitirip e, içine vernik atacağım. Bakalım nasıl olacak.